Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu köşe koltuğu yapacağız. Köşe koltuğu Töfelek Lego diye bir kanalda yapmış ve benim haberim yoktu. Yani ben bunu yapınca sonra fark ettim ama yine de yapacağım yani, öyle çalmışsın falan demeyin. Neyse, bu arada kaç abone geldiğine baktım. Ay, abone demişim. Kaç like geldiğine baktım bir önceki videonun. 4 like gelmiş. Ben de Instagram hesabımdan hikaye paylaşmıştım abone olun falan diye. Birkaç kişi yani abone olmuş. Ve ne diyecektim ha? 4 abone gel, ay 4 like gelmiş. Sürekli karıştırıyorum ama 4 like gelmiş. Bir tanesini de ben atayım dedim. Ve attım. Sonra bugün bunu yapacağız. Bir de şakacıktan şöyle yastık çıkıyormuşçasına bunu çıkartabilirsiniz. Böyle yastık gibi düşünün yani bunu. Öyle çıkartabiliyorsunuz ama neyse. Şimdi bunu yapımına geçelim. İlk önce Allah. İlk önce bu parçaları alın. Çünkü birazcık büyük yapacağız. Yani biraz fazla parça olduğu için gruplandırarak yapacağız. O yüzden geniş bir alanda yapmanızı tavsiye ederim. Neyse, şimdi yapalım. Şu malzemelere. Bu şekilde. Arkası şöyle gözüküyor. Bunu da buraya koyuyoruz. Ya bu sürekli düşüp duruyor mu? Telefon çok ağır geliyor galiba. Neyse. Böyle daha iyi. Şunları da şöyle koyup kenara alıyoruz. Şimdi ise şu parçaları alın. Bekliyorum. <clears throat> Zaten videoyu durdurup alabilirsiniz ama neyse. Şuradan alayım. Şurada bir tane boşluk olması çok önemli. Şu tarafta. Yoksa sürekli kayar yani bu. Yani yapışmaz diyelim. Takılmaz birbirine. Neyse. Şimdi şöyle. Bunda da yine aynı şekilde şurada bir tane boşluk kalacak. Sonra şunu alıyoruz. Bu şekilde tutup kısa şeyi bu tarafa koyuyoruz. Kısa olan yaptığımız Lego'yu buraya koyup uzunu da şuraya koyuyoruz. Zaten gerisi çok basit. Şurada yapacağız şimdi. Evet, buranın parçaları da bu şekilde. Şimdi yapımını göstereyim.
Şunlardan bu arada hepsi. Yine burada da aynı şekilde kenarlarda bir tane kalacak. Şöyle koyuyoruz, üstüne de şunu koyuyoruz. Sonra şunu alıp şu şekilde yerleştiriyoruz. Şunları olmayarak varsayarsak size daha kolaylık olsun diye. Şu tarafı, şunu iyice yerleştireyim. Şu tarafı şuraya gelecek. Yani şu şekilde olacak. Şuraları çıkartıp göstereyim. Yani şu şekilde olacak. Neyse zaten anlamışsınızdır. Ve bu bir önceki videoda kuşları da göstereceğimi söylemiştim. Yoğun istek üzerine değil, ben kendi isteğim üzerine göstereceğim. Belki siz de merak ediyorsunuzdur. O yüzden şimdi onları göstereceğim. Birisi şurada kuluçkaya yatıyor. Tam 5 tane yumurtası var. Bu sabah sürekli bağırıp duruyordu. Meğersem 5. yumurtlamış. Bir tane de şurada bir tane var. Bunun adı Harun. Yani bildiğiniz Harun adı. Şunun adı Lülü. O içeride kuluçkaya yatan. Kendini temizliyor galiba. Neyse. Bildiğiniz gibi de şuradan 2 tane satmıştık. O en büyükleri yeşil olan sattığımız Çilek de adı. Çünkü ilk doğduğunda çileğe benziyordu. Bir de maviyi satmıştık. Mavinin adı da Dut'tu. O da çünkü doğduğunda Dut'a benziyordu. Şun bir dakika. Şu an kafasını yamultan, yani daha büyük olan şu suluğun yanındaki, ya şu işte şuradaki hemen kaçtı. Onun adı alınmasın arkadaşımın şeyi, abisinin adı ama umarım videoyu izlemiyordur ama yani kızmasın. Ömer Faruk onun adı. Büyük olanın adı. Çünkü ona bakınca Ömer Faruk diyesimiz geliyordu hepimizin. Yani bakınca Ömer Faruk diyesiniz geliyor. Diğerinin adı da Mehmet Ali. Ve bu da bazen çok garip sesler çıkarıyor. Nereden öğrendi <laughs> bilmiyorum ama az önceki bakışını gördünüz mü?
Neyse. Bu da artık çok telefona bakıyor. Yani telefon gördü mü çıldırıyor. Mesela bir tane telefon alıp ona kuş sesi açacağım. Bakın ne yapacak şimdi.
Yatımı cilalatmak için tabii.
Kuş sesi açmadım da Gumball açtım.
<laughs> Şakaydı. Malikanemi alacağım altın musluk için. Bu da şakaydı. Estetik ameliyat için dolgun dudaklar istiyorum. Tabii ki yiyecek almak için. Affedersin.
Ne oluyor lan? Telefon çıldırdı.
Affedersin. Affedersin.
<laughs> Miyavladı. Az önce duydunuz mu bilmiyorum ama. Neyse şunu azıcık daha göstereyim. Bu yumurtalarını göstersem mi acaba? Gösterebildiğim kadar göstereceğim ama şunu bir izleyin. Evet, birazcık boş yapmak içerir bu videoda. Umarım gözüküyordur. <laughs> Bir dakika. Ben burayı ayarlayıp geliyorum. Evet, şu şekilde gözüküyor yumurtaları da. Onların üstüne yatıyor bu arada. Aa, bakın. Neyse. Bir de dışarıda kar yağıyor. Şimdi birazdan babamla çıkıp kar oynayacağız. Camı açacaktım da kuşlar üşür ya. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.